Şimdi senin şu çekiçle kafana bir vuracağım. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brain Test üç oynuyoruz arkadaşlar. Hazırsanız o zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Sesini açmak istiyorum. Başlayalım. Şimdi seviye bir. Gundolf, Sedat'in mavi güç. Aa, içeri girmenin bir yolunu bulmalıyım. Tamam. Hmm. Bu da ne böyle? Aa, bu onunla oyalanırken Heh. Kızı ben neresinden sürükleyeceğim, affedersiniz? Dur bir saniye. <clears throat> Seviyeler bir. Çabuk taşı buraya atıyorum. İçeri girmenin bir yolunu bulmalıyım. Evet. Woo, çok iyi ve gir bakalım. Evet. elli beş. Çok iyi. <clears throat> Geçelim bakalım. Seviye iki. Hmm, taşı nereye saklamış olabilir? Anahtar. <clears throat> Aç bakalım. Bu üstü kasada saklamış. Demek ki önemli olmalı. Hmm. <clears throat> Evet, beş. Yalnız arkadaşlar birinde böyle bir şey yoktu. Şu anda kazandığımız her bölüm için beş altın veriyorlar. Aramaya devam etsem iyi olacak. <clears throat> Hmm. Ama bunu niye gösteriyor ki bize? Oha. Yavaş ol. <laughs> Aç gözlüğü sonu. Evet, beş altın daha kazandım. Hadi bunu da göstermesin ya. Hı. Hiç komik değil fikri. Aa, ben bir şey yapmadım. Dikkatleri dağılmış durumda. Onlardan kurtulmalıyım. E, tabii ki sapana at bakalım. Oo. <clears throat> Çok iyi. Kes neden çalışmıyor? Neden acaba? Hadi git git. <coughs> Beş altında. Bu ne? Evet. Benden ne istiyorsun tipsiz kız? Sen kime tipsiz diyorsun? Mavi güç taşı nerede? <clears throat> Sana neden yerini söyleyeyim ki? Bana söylemezsen çok fena ayaklarını gıdıklarım. Çünkü sana para veririm. Çünkü sana para veririm. <clears throat> Patronuma asla ihanet etmeyeceğim. Öyle mi?
Ya Rabbim ya. Benden ne istiyorsun tipsiz kız? Mavi güç taşı nerede? Ayaklarına gıdıklarım. Paraya hayır deyip de ne bileyim yani. Bana söylemezsen çok fena ayaklarına gıdıklarım ona göre. Tamam söyleyeceğim, ne olur yapma. Sen tam bir baş belasın. Geçelim. <clears throat> Devam. Miskin kebapçıda oyna. E, Haydut Sedat'ın bilgisayarını bulmamı söyledi. Hmm. Evet artık göstermiyor. Bu iyi. Bu kapıyı açmanın bir yolu olmalı. <clears throat> E şunların arkasında bir şey olabilir mi? <clears throat> E neymiş? İpucu. İpucunu aç. Değiştirmek için kapı sembollerine dokun. Aa! Gir bakalım. <clears throat> Evet, bayağı. elli beş. Güzel. <coughs> Evet, geçiyorum. Alev o hayduttan kurtulmalı. Çok basit. Çok iyi. <clears throat> altmış e, şey mi oldu? Ne o? Allah Allah, altmış ampul işte. Her neyse. Ara sıra reklam iyidir arkadaşlar. Bu bu arada e, Rusça bir reklammış. Neyse. Seviye dokuz. Kırık nesneleri düzelt. Tamam. Güzel. Güzel. <clears throat> Gundolf ya geç kalır ya da erkencidir. Asla bir büyücü tam vaktinde gelmez. Aa, aha bir kilitli kapı daha. Şimdi bunun kilidini kırmak... E, hem sanki sapan ve kapının üzerinde kilit. Dur, kır şunu. Şunu al bakayım. Basitti. <clears throat> Hadi bakalım, devam. Seviye on birdeyiz. Şu adamdan kurtulmanın bir yolunu bulmalıyım. Sedat'ın son derece gizli bilgisayarı. Şey basitti. Devam. yetmiş beş ampul. <clears throat> Çok iyi. Aa, simya formüllerini doğru yerleştir. Bu arada simyayı bilmeyenler için simya kimyanın bilim olmadan önceki hali. Ee, <clears throat> ama bu biraz zormuş. Tam bilmiyorum. Unuttum gibi. Yo, bu doğru. Ateş ve taş. Evet, böyle olması gerekiyor. Simya formülüne göre. <clears throat> Gundolf arkadaşlarını kurtarmak için geride kalıp kaçın ahmaklar diye bağırmaz. İlk kaçan hep olur. Bilgisayarı hemen hacklemen gerek. Oo, tamam. Hmm. Hayır. Şu şekilde olması gerekiyor. Ne alaka ya? Ha. <clears throat> Bunların başka yerini değiştiremiyor muyum? Neyse tamam. Aa, neden olmuyor? <coughs> Aa tamam. Hı. Şöyle olmaz mı? Allah Allah, neden ya? İkisinin de şuraya bağlanması gerekiyor ama bunun iki tarafa da bağlanması gerekiyor. <clears throat> İpucunu aç. Sağdaki parça ortaya sürüklemeli. Ben ne yaptım? <clears throat> Eee? Normalde ben böyle oyunlarda bayağı iyiydim de niye olmadı anlamadım. Geç geç geç. beş saniyelik reklam izlerim daha iyi. <clears throat> Bu arada bu oyunu biliyorum. Böyle oyunlar oynuyorum. Bunun civcivlisini biliyorum. Evet, devam. Mert'in başı belada. Hmm, Metin'inmiş. O nasıl okunuyor? <clears throat> Bilgisayardaki dosyalar taşı, taşın Sedat... O, neyse ormana gitmek için babamın eski uçağını tamir etmeye koysam ya. İşte bir şeyler falan. <clears throat> Hmm. <clears throat> Evet. Wow. İlk öncelikle yapıştırsak çok iyi olacak. Pervane. Güzel. Ve benzin. Hazır. Artık tamir edildi. Babanın uçağı. Seviye on altı. Resmi tamir et. Hmm. <clears throat> Evet, tamam. Hadi. Ve okey. Hazır. Gundolf piposuyla artistik dumanlar çıkaramaz. Vay. <clears throat> Kimsiniz? Ben Alev. Yardımınıza ihtiyacım var Behzat Bey. Selam, Çılgın Sedat ile ilgili bazı bilgiler için arıyorum. Selam, Çılgın Sedat ile ilgili bazı bilgiler. Peki sen kimsin? Numaram bende kayıtlı değil. <clears throat> Ee, Çılgın Sedat'ın bilgisayarından aldım. <clears throat> Kimlik vermeyelim. Bilgisayarına girmeye başardıysa sağlam bir tipsin demektir. Mavi güç taşı onda ve taşı ondan almalıyız. Kürt ormanında gizli bir üssü var. Orada yardım ihtiyacım var. Kürt Kürt ormanında. Bunu diyelim ama büyük ihtimal diğeriydi. O taşlar gerçek değil, şehir efsaneleriydi. Yani sonuncusu yanlıştı. <coughs> Evet. <clears throat> Devam ediyorum. Şimdi kimsiniz? Hadi bakalım. Selam Çılgın Sedat. İşte aynı cevapları vereceğim arkadaşlar. <clears throat> Çılgın Sedat'ın bilgisayarından aldım. İkisinin de telefon aynı. Bilgisayarına girmeyi başardıysan sağlam bir tipsin demektir. Dinliyorum. Bakalım. Küt Küt ormanında gizli bir üssü var. Orada yardıma ihtiyacım. Tamam ama sana nasıl güvenebilirim? Sedat'ın bilgisayarından aldığım dosyaları <clears throat> bütün bunları ölmek üzere olan babamı kurtarmak için yapıyorum. Ona yardım etmesi lazım. Dosyaları ona gönderirsem kötü olur. Hmm. Bütün bunları ölmek üzere olan... Hayır. Sedat'ın bilgisayarını... Sedat'ın bilgisayarından aldığım dosyaları sana gönderebilirim. Anladım. Dosyaları en iyi dedektif gönder. İkna olursam sana yardım edeceğim. Tamam. Evet. <clears throat> Seviye on sekize geldik. Hmm. Burada ne bu? Ha. Tamam. Evet. Vaa, dikkat. Dikkat et. <coughs> Ama gerçekten çok kötü. Hayır. Oy, az kalsın ölüyordum. Şuradan geçsem bir şey olmaz herhalde. Değmiyorum sonuçta, değil mi? Kazandık. E, güzel.
Hadi bakalım. Kan kırık nesneleri düzelt diyor. Tamam. Basitti ya bu da. Beş element. Hava, su, toprak, ateş. <laughs> Biri, beşincisinde gerçekten beş element var bence ama. Evet. Bakalım. Geç ya, ne çok kadar çok reklam çıktı. Gizli üssün girişi buralarda bir yerde olmalı. <clears throat> Bakalım. Hmm. Wow. Buradaymış. seksen beş. seksen beş ampul çok iyi. En iyi üç bence. Oha ne tuhaf bir yer. <laughs> Diyor. Hamile deniz atı. Deniz atı. Deniz atlarında erkekler hamile oluyor. Ama çok değişik bir yaratık. Ne, ne tuhaf bir yer. Ha. <clears throat> Şu ne? Hava, su, toprak, ateş falan. <clears throat> Açıl susam açıl. Neden açılmıyor? Kesin bu canlı ile ilgili bir şey var. Allah Allah. İpucu alalım. <clears throat> Kırmızı taş dolabın içinde. Mavi taş. Kapıyı açmanın bir yolunu bul. Aa yetmiyor, bitti. Kapıyı açmanın bir yolu yok. Aa. Ya şaka mısın ya? Cidden bunların yeri değişiyor mu? Tıkladım ama az önce. Neyse Allah'tan beş ampul veriyor ya. Oğlum geri zekalı ya. O kapının arkasında biri var. Tamam. Şurada. Şunu kırmam gerekiyor. Oh. Hadi. Şimdi senin şu çekiçle kafana bir vuracağım. <clears throat> İpucu alamıyorum da. Umarım ben sizi kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, katılmayı seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.